Selamlar. 28 Eylül 5 Ekim haftasının haftalık burç yorumları için birlikteyiz arkadaşlar. Nispeten daha sakin bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Geçen haftalara göre daha harareti az bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Şimdi önce yükselen sonra güneş burcunuza göre dinlemeyi ihmal etmeyin lütfen. Öte yandan danışmanlık almak isterseniz, ayınızın yılınızın nasıl geçeceğini öğrenmek isterseniz benimle DM'den iletişime geçebilirsiniz. Takip beğenilerinizle destek olursanız da çok teşekkür ederim. Şimdiden gelelim yükselen ve güneş koç burçlarına. Sevgili koç burçları, uzak bir seyahat, uzaktan gelecek ani bir haber, uzun zamandır beklediğiniz, başvuru yaptığınız bir sınav, bir mülakat olur. Bunlarla ilgili pozitif gelişmelerin olabileceği bir hafta. Öte yandan yine hukuki mevzularınız varsa buralarla ilgili de oldukça hareketli olacak bir haftaya benziyor. Haftanın sert açılarından birisi Merkür ile Jüpiter arasında gerçekleşecek. Bu da sizi eşiniz ve aileniz, yani anne baba olan kök ailenizin biraz arasında kalma durumu verebilir. Öte yandan ev alım satımı, evde tadilat, tamirat, eve alınacak eşyalar varsa bununla ilgili de eşinizle biraz sürtüşmeler olabilir. Burada gerginlikten biraz daha uzak durmanızı, daha yumuşak geçirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü fazla duygusallık, abartılı davranışlar fazla olabilir burada. Yine işte anne, gelin, annenizle eşiniz, ne bileyim babanızla eşiniz arasında kalma durumları olabilir. Burada dengeyi kurabilmek çok önemlidir ama biraz güç olacağını söylemek isterim size. Bir diğer mevzusu haftanın Güney Ay düğümü ile Venüs arasındaki kavuşum. Bu da özellikle iş alanında birlikte çalıştığınız insanlar ya da yanınızda çalıştırdığınız insanlar varsa bu alanlarda geçmiş mevzuların gündeme gelmesi biraz tartışmalara sebebiyet verebilecektir. Burada birlikte çalıştığınız insanlar, günlük hayat aktivitesi, işte ne bileyim belediyede işiniz olur, bankada işiniz olur, resmi kurumda bir işiniz olursa buralarda yine daha sakin kalmak önemlidir. Unutulmuş bir borç, unutulmuş resmi bir işlem yapmadığınız, ihmal ettiğiniz bir gündem olabilir. Çalışanlarınızla aranızı yumuşak tutun. Sağlığınıza da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle eski bir ihmal ettiğiniz, gitmediğiniz sağlık problemi varsa bunlarla ilgili mutlaka gitmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Yükselen ve Güneş Boğa burçları haftaya biraz para alanında hararetli başlangıç yapıyorsunuz. Alım satım gündemleri, unutulmuş borçlar, biraz krizlere sebebiyet verebilir. Miras, nafaka, tazminat gibi gündemleriniz varsa yükselen boğa burçları, bunlarla ilgili de biraz krizler yaşama potansiyeliniz var. Merkür ile Jüpiter arasındaki sert açıya gelirsek özellikle birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili iletişim dilinizi yumuşak tutmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Burada dikkatli olun. İşte yanınızda çalıştırdığınız, birlikte çalıştırdığınız insanlarla ilgili, sağlık problemleriyle ilgili de yine özellikle bel bölgesi, efendim bel fıtığı, böbrek, buralardaki sağlık problemlerine dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İletişimi birazcık Sakinde tutmak çok kıymetli olacaktır sizin için. Hararetten uzak durmanızı, manipülasyondan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Yine sosyal medya paylaşımlarınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Buralarda biraz gerginlikler olabilir. Güney Ay düğümü Venüs kavuşumu sizin aşk evinizde gerçekleşiyor sevgili yükselen boğa burçları. Eski bir aşkla tekrar karşılaşmanız, eski ilişkinizin tekrar karşınıza çıkması ya da var olan ilişkinizde eski mevzuların çözülemeyen, işte hasır altı edilen mevzuların tekrar gündeme gelmesi gibi durumlar olabilir. Burada eğer mevzuyu ılımlı bir şekilde halletmeye çalışmazsanız eğer bitişler, kopuşlar gerçekleşebilir. Ya da işte daha önce sizinle görüşmek isteyen ama reddettiğiniz birisi karşınıza çıkabilir. Bu alanlarda aceleci olmamakta fayda var. Tabii burası aynı zamanda çocuk evidir. Çocuğunuzla ilgili de eski gündemler, eski mevzular gün yüzüne çıkabilir. İşte atışmalar olabilir. Buralarda yine dikkatli olmakta fayda var. Eğer kripto, borsa gibi spekülatif yatırımlarda paranız varsa yükselen boğa burçları, buralarda sakinliği korumak, panikten, endişeden uzak durmak faydalıdır. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Mutlaka bir finansçıdan destek almanız önemli olacaktır burada. Yükselen ve Güneş İkizler burçları, sevgili İkizler burçları, hafta başından itibaren biraz ikili ilişkileriniz ya da ortaklıklarınız varsa buralarda fazlaca lafın sözün dönmesi, birazcık bazı gündemlerin olması, bazı gerçeklerle yüzleşmeniz durumları olabilir. Burada ikili ilişkilerinizi biraz daha stabilde tutmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Merkür ile Jüpiter arasındaki sert açıya gelirsek bu sizi para anlamında birazcık yorabilir. Özellikle de riskli yatırımlarda paranız varsa kriptoda, borsada dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Öte yandan ikili ilişkinizde paranın konuşulması durumu olabilir. Çocuklarınızın ekstra masrafları, ekstra giderleri olabilir. Buralarda da çocuklarla yine onların bir türlü tatmin olmaması, sizin yetiştirmeye çalışmanız gibi krizli para gündemleriniz olabilir. Buna dikkat edelim. Güney Ay düğümü Venüs kavuşumuna gelirsek evinizle ilgili, yuvanızla ilgili konularda sizi baş başa bırakacak. Ev sahibi kiracı problemleri olabilir. İşte anne baba ile ilgili gündemler olabilir, sağlık konusu olabilir, eski bir çözülmeyen mevzunun konusu ya da anne babanın arasında kalma, onların tartışmalarının arasında kalma gibi durumlar olabilir. Burada dengeyi korumak tabii ki çok kıymetli olacaktır. Haftanın en önemli konusu dengedir çünkü. Yükselen ve Güneş Yengeç burçlarına geldiğimiz zaman sevgili Yengeç burçları, öncelikle hafta girişinde sağlığınıza çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Biraz rahatsızlıklar, grip, üst solunum yolu enfeksiyonu, bunlar açısından dikkatli olun. Birlikte çalıştığınız insanlar ya da resmi kurumlarda işiniz olursa buralara gittiğinizde birazcık engellerle karşılaşma durumunuz söz konusu olabilir. Merkür Jüpiter arasındaki sert açıya gelirseniz yapmak istediğiniz şeylerle ilgili, kendinizle ilgili mevzularda ailenizi, sevdiklerinizi ikna etmeniz biraz zor olabilir. Siz kendi istediğinizi yapmak isterken aileden veto yeme durumlarınız söz konusu olabilir. Yine ev sahibi kiracı gündemleri, tesisat sorunları evinizde, evinize alacağınız eşyalarla ilgili işte etmeyecek paralar verme gibi durumlar söz konusu olabilir. O yüzden ev, aile, yuva ve eve yapılacak masraflarla ilgili Bu haftayı birazcık sakin geçirip harekete geçmemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü yanlış kararlar olabilir. Güney Ay düğümü Venüs kavuşumuna gelirsek, bu sizi uğraşıyorsanız ticaretle bu alanlarda eski mevzuların gündeme çıkması, yapmadığınız, ihmal ettiğiniz evraktır, vergidir, bunlarla ilgili gündemlerin olmasına sebep olabilecektir. Yolculuk yapacaksanız yolculuklarınızda dikkatli olmanız, işte bilet kontrolü, araçla gidecekseniz aracınızın kontrolü, dikkat etmekte fayda var. Yine aracınızın eğer bakım zamanı falan geldiyse ihmal etmemenizi tavsiye ediyorum. Bir de burası kardeşlerinizle ilgili, kardeşler, kuzenlerle ilgili eski mevzuların gündem olması, birazcık tartışmaların olabileceği, kapanmayan ama görmezden gelinen konuların su yüzüne çıkabileceği biraz negatif bir alan çalışıyor burada. Bu açıdan dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Yükselen ve Güneş Aslan burçlarına geldiğimiz zaman sevgili Aslan burçları haftaya biraz ikili ilişkilerinizle ilgili, özellikle evlilik değil de böyle aşk hayatı, bu tarz ilişkilerde bir başlangıç yapıyorsunuz. Biraz daha eğleneceğiniz, eğlenceye vakit ayırmak isteyeceğiniz, kendinize vakit ayırmak isteyeceğiniz daha relax bir hafta olduğunu söyleyebilirim başlangıç itibariyle. Merkür ile Jüpiter arasındaki sert açıya gelirsek, bu hafta ağzınızdan çıkana en çok dikkat etmesi gereken sevgili yükselen Aslan burçları olacaktır. Hem sosyal medya paylaşımlarınız hem insanlarla olan iletişiminizi en yumuşakta tutmanızda fayda olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki kardeşleriniz, kuzenlerinizle ilgili arkanızdan edilen lafların ortaya çıkması gibi durumlar söz konusu olabilir. Burası birazcık sizi kendi içinize çekilmeye, hiç kimseyle iletişim kurmamaya, artık kimseye güvenim kalmadı kafasına sokmaya yatkın olacaktır. O yüzden bu alanda daha hemen aklınıza gelenle hareket etmemekte fayda olacaktır. Belki de duyduklarınız doğru değildir. Güney Ay düğümü Venüs kavuşumuna geldiği zaman burası sizi para evinizden etkileyecek. Özellikle maddiyatla ilgili gündemler, beklediğiniz paranın, beklediğiniz zammın gelmemesi, para ile ilgili birazcık ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gerekiyor ama orada biraz gündem karışık olacağı benziyor. Lütfen para ile ilgili kontrollü gitmeyi ihmal etmeyin diyorum. Yükselen ve Güneş Başak Burcu'na geldiğimiz zaman sevgili Başak Burçları, aileniz, yuvanız, anneniz, babanızla ilgili gündemlerin fazla olacağı, işte evle ilgili ufak tefek harcamaların, problemlerin beklenmeyen çıkabileceği bir haftaya başlangıç yapıyorsunuz. Merkür Jüpiter arasındaki açıya gelirsek biraz para açısından sizi etkileyeceğe benziyor. Beklenmedik masraflar, harcamalar olabilir. Tabii burası pozitif anlamda size beklediğiniz ama artık ümidi de kestiğiniz, hakkınız olan ama alamadığınız paraların gelişi şeklinde de olabilir. Umarım öyle olur. Arkadaş ve sosyal çevrenizde sizden para isteyen, para talebi bulunan insanlar olabilir. Burada ben hayır demenizin çok kıymetli olduğunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Çok borç verebileceğiniz bir hafta değil bu açıyla birlikte. Zaten Güney Ay düğümü Venüs kavuşumu sizin giriş evinizde gerçekleşecek. Sağlığa dikkat etmek çok önemli olacaktır. Burada ihmal ettiğiniz, ertelediğiniz, öte yandan Kendi isteklerinizle ilgili, yapmak istediğiniz şeylerle ilgili biraz maddi anlamda geri durmanız gereken, isteklerinizi ertelemeniz gereken ve dolayısıyla kendinizi değersiz hissedebileceğiniz bir görünümdür burası. Geçici ama eski mevzular, geçmiş mevzular, ikili ilişkilerinizde olsun, her anlamda olsun yine ertelenmesi gereken ya da ertelediğiniz konularıyla ilgili karar verme mecburiyetinde olacağınız ve bu açıdan birazcık sıkılıp bunalabileceğiniz bir hafta. Ancak beklemek, akışta kalmak çok kıymetli olacaktır. Kontrol etmeyi severiz biz Başak ağırlıklı insanlar ama burada kontrol etmek değil, beklemede kalmak çok kıymetli olacaktır. Umarım hepinize bolca faydası olur yaptığım yorumun. Güzel bir hafta geçirmek dileğiyle. Destekleriniz çok kıymetli benim için. Hepsi için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.